Herkeste dert demet demet, gülen bir insan görmedim mi? Herkeste dert demet demet, gülen bir insan görmedim mi? Hak'tan bize bu bir hikmet, bilen bir insan görmedim. Hak'tan bize bu bir hikmet, bilen bir insan görmedim. İnsanoğlu bir damla su, öyledir işin doğrusu. İnsanoğlu bir damla su, öyledir işin doğrusu. Herkes bu yolun yolcusu, kalan bir insan görmedim. Herkes bu yolun yolcusu, kalan bir insan görmedim. <clears throat> Dertli Ömer etme minnet, çalışanın yeri cennet. Dertli Ömer etme minnet, çalışanın yeri cennet. Bunca ölenlerden ibret alan bir insan görmedim. Bunca ölenlerden ibret alan bir insan görmedim. Bu dünya bir eğersiz at, onu binip süren var mı? Bu dünya bir eğersiz at, onu binip süren var mı? Hiç kimseye vermez murat, muradına eren var mı? Hiç kimseye vermez murat, muradına eren var mı? Dünya gösterir zevkini, gün be gün aldatır seni. Dünya gösterir zevkini, gün be gün aldatır seni. Bir gün yüklerler kervanı, yazık deyip soran var mı? Bir gün yüklerler kervanı, yazık deyip soran var mı?
Sümmaniye midem karar verem bize ver ikrar. Sümmaniyem midem karar, Mevlam bana verdi ikrar. Gün be gün et <clears throat> eyledim zarar, hiç demezler karım var mı? Gün be gün eyledim zarar, hiç demezler karım var mı?